Bugün İstanbul'da Okuyorum projesinin çocuklar için Tarihi Yarımada Okuma Kültürü haritası eşliğinde bir gezi gerçekleştirdik. Bizim Okuyay pilot projeleri kapsamında hazırladığımız projemiz İstanbul'u Okuyorum isimli bir projeydi. beş yaş çocukların kullanabileceği düzeyden başlayarak herkesin kullanabileceği bir okuma kültürü ve kent kültürü haritası hazırladık. Bu hem basılı bir harita hem dijital bir harita. Basılı haritamızda İstanbul'un tarihi yarımada çocuklar için illüstrasyonlarla e, anlattık bu haritamızın üzerinde ve aynı zamanda bir aslında rotalar e, bütünü hazırladık. Bu haritamızın içerisinde çocuklar e, oynayarak tarihi yarımadayı e, tanıyabilecekler ve İstanbul'u tam anlamıyla okuyabilecekler. Bugün de yürüyüşümüzü Gülhane Parkı'ndan başlayarak Ahmet Hamdi Tanpınar Müze Kütüphanesi, Arkeoloji Müzesi ve Sultanahmet, Ayasofya, buradaki dikili taşları gezerek bir okuma kültürü yürüyüşü gerçekleştirdik. Kentin içerisindeki yazma, düşünme, yürüme ilişkisini birlikte düşündüğümüz ve pandemi sonrasında kentte birlikte var olmaya dair hepimize iyi gelen bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.